Evet başkanım, kısa görüşlerinizi alalım isterseniz.
Evet, öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum.
Tamam mıyız karşılaşması? Son iki hafta inanılmaz bir mücadele, neler söylersiniz?
Evet, e, biraz gerilim oldu, biraz e, heyecan oldu ama sonuç itibariyle e, yüzü gülen şehrimiz oldu. Ben e, takımımızı, hocamızı, yönetimimizi, en önemlisi e, taraftarımızı hakikaten e, tebrik ediyorum. Bağrıma basıyorum. E, keşke birazcık daha e, sakin maçımız olsaydı ama bunlar e, işin doğasında var, cilvesi olabilir. Birbirimize anlayışla yaklaşırız. Konya bizim kardeşimiz, e, kardeş şehrimiz, Kayseri sporumuz, Konya sporumuz, ikisi de bizim takımımız. Ben öyle düşünüyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah dedik taraftarımız ama kapalı kale.
Kapalı kaleye de bir parantez açalım Sayın Başkanım. Evet.
Kastettiğimiz zaten o kapalı kale. Ondan şüphe yok yani. Kapalı kale bizim yüz hakkımız, her zaman e, takımımızın yanında yer alan canımız, ciğerimiz, taraftarımız, fedakar kardeşlerimiz. Haftaya inşallah yine dostça bir maçımız Sivas'ımızda lig böylece tamamlamış olur.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Nikah kıymaya de- devam. <laughs>